Merhaba arkadaşlar. 11 Temmuz 2024 sabah yağmurlu bir havada yola çıktık. Sonradan Çatalca'ya geçtikten sonra hava açtı. Ufak bir Trakya turu yapacağız. İlk hedefimiz Çerkezköy'de Metin arkadaşımın çocukluk arkadaşı, ilkokul emekli öğretmen Yüksel Hocam. Selamünaleyküm. Ben Metin arkadaşım.
Mesut.
Sizden çok bahsetti.
He.
Memnun oldum tanıştığınıza.
Benim çocukluk arkadaşım.
Maşallah.
Emekli yüksel öğretmen, ilkokul öğretmeni.
Yüksel Çerkezköy'ün eniştesi, damadı.
Maşallah ya. Ne güzel, ne güzel. <laughs>
Burada yerleşti, öğretmenlik yaptı, emekli oldu.
Evet. Metin'in de burada çok emeği var. Şu mesela şu çam ağacını Metin dikti. Küçücüktü.
Gel abi gel göster. Bunu diktiğimizde yarım metreydi. Böyle resmimiz vardı burada. Boyumuzu geçti.
Hay hay bahsediyordun, ekiyorum ekiyorum.
Bunu ektim. Bunları Yüksel Hoca'nın torunu olduğunda bak kaç yaşında şimdi torun?
Başka ne var burada ektin? He ya.
6.
6. 6 sene önce dikmişim bunu ben.
Maşallah. 6 yaşından bu.
Bu 6.
Bayağı iyi büyümüş ama.
Bu iyi adam bakıyor.
Uzaktaki çam ağaçlarını da Metin dikti hepsini.
Gel göster.
Maşallah. Evet, güzel bir bahçemiz var burada. Kirazları bitirmişler arkadaşlar. Kirazlar yok. Şeftalilere daha çok var. Kuyumuz burada. Erik var sadece. Sarı erik. Şöyle dalından yiyelim. Dalından maydanoz yiyoruz. İlaç falan yok değil mi abim? Yokmuş. Allah'ım. Ne lezzetli, ne lezzetli.
Burada domatesler var. Minik domatesler. Misket domates. Bak domates buldum. Anam karpuza bak be. Hey Allah.
Hocam yere düşmüş, yerden aldım ha. Armut armut.
Bana da yok mu ya? Oo, küçücük ağaçta. Bir tane koparacağım izninle. Hangisini koparayım?
Alttaki sarıyı al koparırsan.
He? Bu mu olmuş? Bu olmamış, taş gibi ya.
Hepsi olmamıştı değil mi?
Şu kırmızıyı kopardım. En güzel erik budur esasında da. Buldum bir tane olmuş.
Yerden alacaksın.
Ha, var mı yerde ya? Çilek. Ne haber oğlum?
Gel oğlum gel.
Arkadaşlar bu bölge sanayide o kadar ilerlemiş ki fabrikalar bile kendi elektriğini üretiyor. Her taraf sanayi burada. Şimdi de Lüleburgaz'da Metin arkadaşımın Foça'da komando taburundan asker arkadaşı Bedrettin'e uğrayacağız.
Ben konuşmalarınızı dinliyorum. Güneşler sonunda. Kusura bakma evde vermeyeyim.
Neden? Selamünaleyküm.
<laughs> Ya bu ne lan?
Nasılsın, iyisin?
Çıkar çıkar rahatla.
Dur şarlatayım ben.
Metin biz nereye geldik şimdi?
Vallahi bilmiyorum nereye geldim ben.
Bir tanıt arkadaşıma.
Asker arkadaşım benim.
Lüleburgaz.
Kaç Lüleburgaz'a geldik. Benim asker arkadaşım Bedrettin Okyar.
Evet.
Memnun oldum. Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Tokatlı aslen. Ankaralı doğma büyüme.
Evet, doğma büyüme
Maşallah bayağı delikanlısın sen ya. Kaç senesinde güreşçilik yaptın?
1970'li yıllarda.
Vay be, eski milli güreşçilerdensin yani.
Ya gençler, yıldızlarda o dönem işte. Küçükken. Genç yaşta bıraktım. 18 yaşında emekli oldum.
Var mı sakatlıkların oldu mu yoksa öyle?
Ha ya şöyle müsait bir yere daha güzel.
Ailecek.
Komutan. Ya bunu böyle böyle.
Hangimiz komandoya benziyoruz?
Sen Metin'le hiç komando alakası yok.
Birine benziyor değil mi? Ne alakası yok lan? Bununla.
Ben bunun askerlik yaptığı yere de gittim Bedrettin.
Boş çektiniz mi?
Abi bu anı ölümsüzleştiriyoruz, tamam mı?
Sen içmeyeceğim bu içeyim abi. Evet. Tamam canım, teşekkür ederim. Oh be. Ya bu 4 gün sıcak mı ya? İçimiz dışımız bayıldık ya.
Valla gelirken de yine
Buralara yağmur yağmadı.
kolumuza böyle sıcak sıcak rüzgarlar vuruyordu ya. Yani hava şu an sıcak.
Biz sağanak yağmurlu yola çıktık.
Ha, yağıyor mu?
Ha, İstanbul'da bir yağmur yağdı. Tam böyle o kulaklıklarımızı ayarlarken şukur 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 şukur.
İstanbul'da yağıyor.
Tam sabah ezanı okunuyordu, bu şey yağıyor. Turgaza yağıyor. Ha çek, az. 10 dakika bismillah.
Lüleburgaz'dan Bedrettin arkadaşımızdan ayrılıyoruz. Bizi çok güzel ağırladı sağ olsun. Bu bölge arkadaşlar sanayide çok gelişmiş. Şehrin içi o kadar kalabalık ki yani İstanbul'dan farkı yok. Lüleburgaz gerçekten çok gelişmiş. Düzenli yerleşim yerleri. Yaşanacak yer gibi ama burada da inanın trafikle karşılaştık. Evler genelde 3 katlı. Buradan ayrıldık. Hedefimiz şimdi Yeniçiftlik. Oraya doğru hızlıca ilerliyoruz. Olduk.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler.
Metin abi ya. Şaşırttı beni.
Vallahi geze geze geldik buraya.
İyi yaptınız. Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Bir denize girelim dedik. Şurada bir girelim diyoruz.
Evet.
Bir şey yapalım.
İyi yaparsınız.
Tozumuzu atalım.
Aynen. Sonra ne tarafa?
Eve gideceğiz artık. Yani böyle dolandık.
Ha, ne zaman çıktınız?
Sabah çıktık.
Ha, bu sabah çıktınız.
Sabah yağmurla beraber düştük yollara.
Evet ya, bugün yağmur yağdı. Zeynel Bey eve gitti ya.
Nereye gitti?
Eve gitti, nasıl ya?
Nasıl eve ya?
Vallahi bugün biraz durgundu.
Olsun. Biz şurada bir suya girip çıkalım.
Nasıl?
Yani biz iyiyiz ya.
Halime abla nasıl?
Arkadaşlar şimdi toz atma zamanı. Yeni çiftlikte büyük bir plaj var. Şezlong 150-200 lira. Hafta arası 150 liraymış.
Atatürk Parkı plajının denizi o kadar enteresan ve güzel ki arkadaşlar. Neredeyse 200 metre gidiyorsun gidiyorsun boyunuzu geçmiyor. Çocuklar için özellikle çok ideal bir yer. Kumsal da bayağı bir geniş. Hafta arası olduğu için biraz tenhaydı. Hafta sonları iğne atsanız yere düşmüyormuş. Sevcan Hanım öyle söyledi. Gördüğünüz gibi plaj çok geniş ve uzun. Şezlongların bir tanesi hafta arası 150 lira, hafta sonu 200 lira. Denizde taş arasanız bulamazsınız. O kadar kumsal. Yani bu kadar su olması yüzme açısından yüzmeyi sevenler için biraz açıklara gitmek için bayağı bir çaba sarf etmek gerekiyor. Yani bayağı bir ilerledikten sonra ancak boyunuzu geçiyor. Muhteşem güzel bir yer. Sizleri de bu bölgeye davet ediyorum. Muhakkak görün. Çok güzel, harika bir yer. Evet arkadaşlar, şahane bir deniz. Bağla abi, sen de koy üstüne. Deniz sıcacık. Dibi kumsal.
Hadi. Oh. Atıyorum.
Metin boy veriyorum.
Oo! <laughs> Lan bu oldu. Geleyim yardıma. Atayım mı suyun dibine?
Bak boy veriyorum. Burası çok derin.
Suyun altına sokuyorum. Sokayım mı?
Yok, sokma.
Sokmayayım mı?
Sevcan Hanım. Tanıştırayım. Sevcan.
Sevci Hanım.
Sevcan. Özür dilerim.
Sevcan.
Evet.
Sevcan Hanım.
Bu da oğlu
Hoş geldiniz.
Oğlu.
Serkan.
Serkan. Siz de videoda yayınlayacağım izninizle.
Sıkıntı yok. Tabii ki de.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ne demek?
Dondurmamızı yedik.
He? Sana da
Oo, bu hep gidelim gezelim biz ya. Böyle güzel oluyor.
tanıdıklar olur mu öyle dostlarımız?
<laughs>
Sus.
Evet. Sevcan Hanım.
Kameraman cevap.
Sevcan Hanım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim. Her zaman.
Kışın okul kantini işletiyoruz. Yazın da burayı işletiyoruz.
Aynen öyle.
Çalışkan Türk kadını.
<laughs> Teşekkür ederiz. Boş durmak yok.
Her başarılı erkeğin arkasında çalışkan bir kadın vardır.
Teşekkürler.
Allah işinizi hayırlı etsin. Bol kazançlar diliyoruz.
Amin. Çok teşekkür ederiz.